Evet.
Kadın ayıp olur.
Boncuk.
Video mu çekiyor?
Arkadaşım benim, bir şey olmaz.
Amca video mu çekiyor?
Ya biz buraya şey yemeye gitmiyoruz Allah Allah.
Arkadaşım benim.
Eşyaya bakacağız.
Arkadaşım benim.
Ben dedim Murat'a bir sen gitsen yeter.
Amca canlı mı yapıyorsun, video mu çekiyorsun?
Video çekiyorum.
Karısını bırakamıyor adam, ne yapsın?
Evet.
Ah mis kokuyor
Boncuk.
Bak, baksana arabaya binince yine mi canlı yayın yapacağım?
yavrum. Dünya tatlısı. Dünya güzeli
Bilmiyorum. Yapalım mı?
Sen bize gel, bize kal.
yavrum.
Sen de.
Boncuk boncuk.
He, Boncuk Hanım.
Ha.
Doktora gittim.
Çok zorlama.
Bu şeyim çok yüksek kolesterol.
Sen sus. Sus.
Diyet yazdım.
Kes sesini.
Kay, bir bakar mısın bana? Bak bana bak. Bir şey söyleyeceğim sana. Beni seviyor musun? Ben de seni seviyorum. İçeride kim var şimdi? Kim var içeride?
İçeride bir tane bir tablet bir çocuk.
Çocuk mu? Tabletini hangi ara gördün?
Olur musun anne?
Olmuyor lan bu.
Niye sen girmedin yakışıklı?
Kızlar var orada, küçük kızlar.
O girdi de geri çıktı.
Geri çıktı, size bağırdı.
Niye?
Hadi acele edin diye.
Aynı iş yerinde misiniz?
Ya işte.
Çok iyi birileri ama.
Çok iyi bir insan.
Arkadaşlarım benim 1,5 senedir.
Kız çocukları da masum, çok güzeller.
Boncuğun her zaman söylediği bir laf var. Fark ettiniz mi? Çok kanımısınız.
Hı. Hayatın hikayesini anlattı o 5 dakikanın içinde.
2 dakikada.
Şey bazası yeni, o da 1,5 senelik falanmış herhalde.
Bazası da
Ona ben bedava veriyorum dedi. Benim hediyem olsun dedi, dolap.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Benim aklıma ilk siz geldiniz, eşyaları vereceğiz zaman.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz şimdi buradan makine olayını hallettik. Ondan sonra
Burası sıkıntılı. Sen bu tarafa geç yine. Şimdi kapıyı kapattın mı sıkıntı olur.
sen anne
Berna ne diyorsun?
İnecek yani yol.
ya sen o inecek, buraya gelsene sen bir.
Kalk oğlum sen git.
Video çekiyoruz ya.
Kalk. Kalk kalk kucağıma oturacaksın kalk.
Berna sigara iç Berna, sen bekliyorsun.
Ama
Niye attın daha yeni içti?
Ya kalksana.
Hadi bakalım. Demet Akalın.
Ay kapıyı kapatamadım.
dan dur kapıyı.
Bu işi de hadi.
Bas bas ya bas.
Bas. Düğme var ha orada. Ha.
Tamam.
Tabii böyle kadın şaşırdı bir otomatik arabaya binince. Tuhafına gitti. Böyle lüks arabaya binince ne yapıyorsun?
Ha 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 ha.
Bir an dedi ki acaba ne oluyor?
Güle güle kullanın.
Allah razı olsun. Bir alalım da.
Koltuklar da çok güzel.
Onları da ben aldım.
Masası neyi güzelmiş vallahi
Vallahi çok iyi yaptın.
Masasını da ben aldım.
masası.
İyi yap.
Kaç aldın?
Hepsini 10 bin lira mı dedi ya herhalde. 12 bin lira mı dedi, öyle bir şey.
Neyin bazası?
Şey,
Bazası çok güzel.
Koltuk.
Baza daha hiçbir yerinde bile şey yok.
Koltuğun bazası mı dedi?
Kol takımı var. Masa var.
Sizinki kavşamış, sizinkine atın.
Onu ben...
Onu koymuştu.
Bizimkine karşılamış ya. Karşılamış olur mu ya?
Masa mı kırıldı?
uykuya gideceğim bizim.
Ne?
Evet.
Evet.
Yaptım ya.
Masa çok, masada sandalyeleriyle çok güzelmiş.
<laughs> Kim kırdı masayı?
Çelik dübel şey dübelle yaptım onu.
He?
Masayı kim kırdı? Berkay kırmış.
Masayı ben ayağımı daha bir ayağım sandalyede bir ayağım da ona bastı. <coughs> Çürümüşüm zaten.
Bir yeri kırılmadı ya bacağına ne bir
Tamam.
Tamam boş ver, önemli olan evet, bir yeri kırılmadı ya, kolun
şey olmadı Allah korudu.
Bir de bir arkadaş vardı, kızın bacağına da düşünce ödüm koptu.
bacağı.
Ben masayı falan şey yapmadım. Bunun bacağı parmağı falan kırılır mırılır diye.
Süleyman sağdan git.
Ona da mı geldi?
Tam sağ mı?
Tam sağ.
Tam sağdan gidiyorum.
Heh, şimdi.
Direkt mi sağa mı dönüyor?
Buradan buradan direkt direkt. Biz iftara falan geldik de. Ablasıyla beraber çalışıyor. Muhasebeci.
İyi bari adam zenginse boş ver.
Adam zengin zengin adam.
İyi, iyisin parasına otursun.
Durumu çok iyi. Dümdüz.
Küçük kızı daha zayıf, küçük küçük.
Bir fakir yüzü gülsün bari. <laughs>
Çok çekmiş ilk kocasından.
Ama yazık diyor ki daha ilk defa benim bulaşık makinem oldu diyor. Yazık, üzüldüm kız ben ona.
Evet. Evet evet.
Adam
Dümdüz.
Onun, anne onun da gittim pazarlığını mı yaptın?
ya şimdi siz ne karışıyorsunuz her yere ya?
Yapmadı, yapmadı, evet.
Yapmadı. Hemen tamam 3 milyon olsun mu dedim, olsun dedi.
O durumu çok kötüydü onun. Belediyeden hep yardım aldı. Belediyede çalışıyordu.
Hemen ağzından daha çıkmadan karı tamam dedi.
Çok kötüydü durumu.
Neyse tamam boş ver konuşma şimdi.
Çok da güzel. Güzel bir hanım.
Dümdüz Süleyman.
Evet şimdi ne yaptık? Çamaşır makinesini de onu konuşacağız dedi çamaşır makinesini.
Onun fiyatını söyle.
Heh.
Çünkü
Yok.
dur.
Soldan.
Sol.
Sol, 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 sol.
Sen telefonla mı konuşuyorsun?
Ben mi?
Dur şu çilekte kaç
Ha.
Hayır.
çilek alalım dur.
100 lira. Şey sizin markette de 100 lira.
Çamaşır makinesini annesi dedi ki orada.
100 lira mı marketteki çok güzel.
Marketteki daha güzel oluyor.
Çamaşır makinesi annesi dedi
Kardeşine mi?
birisi istiyor dedi. Onunla konuşalım o yüzden konuşalım dedi size.
Ha, olabilir.
Aynen.
O bana söyler ya.
O marka değil ama.
Yok, o başka.
Olsun.
O başka bir marka.
Evet.
Ya ben bilmediğim bir marka benim. Öylesine aldım diyor zaten.
Onu da geçen sene almış galiba.
Hover mi?
Power da değil ya.
Hover hover. Değil.
Power da değil, değil, değil.
Resim çektin mi?
Sen eşya giderken makineyi ötekine alırsınız. Şu bulaşık makinesini bunu götürüyor.
Makinesi çok yeni.
2 sene oldu diyor.
Hayırlısı olsun bakalım. Yavaş yavaş
İyi 10 bin liradan aşağı yeni makine yok.
toparlayacağız.
Tabak çanak da
Yeni alacaktın ya.
Yeni makine 25 bin lira.
tabak çanak da ayarlayacak.
E bu kız, annesi de mi bununla yaşayacak?
Ben yok en dandiği diyorum.
Yok yok yok.
Hayır hayır, annesi çocuklara bakmaya geliyor.
Annesi Kartal'da oturuyor.
Annesi Kartal'da oturuyor.
Çocuklara bakıyor.
Ha. E çocuklar ne yapacak?
Sen bulaşığı gördün değil mi Süleyman?
Çocukları götürüyor. Adamın da bir kızı var.
Gördüm gördüm.
Adamın da bir kızı varmış.
Gördüm bulaşık makinesi çok iyi. 10 numara.
Adamın da kızı var Süleyman. O da herhalde 5'e gidiyor.
Oh iyi.
O özel okulda okuyor. Büyük kız da özel okulda okuyor.
Ne yaptım ben sana ya?
Şey iki kızı mı var adamın?
Tüh.
Adamın bir kızı var.
Adamın bir kızı var, bunun iki kızı var.
Tam kız kadın daha genç.
Kaç sene oluyor da diyor daha çocuklara 1 lira parasını da görmedim diyor. Nerede bile demiyor diyor bu bebeklerin parası.
Allah'tan çalışıyor kadın.
Tamam. Tamam.
Şey yapıyoruz tamam.
Çok iyi bir insana benziyor karı kız da.
İyi insan olmasa ben arkadaşlık etmem zaten. Ablası da iyi.
Boncuk kötü insan, niye arkadaşlık ediyorsun?
Yo, o da çok iyi bir insan.
Düz mü sağdan mı?
Düz düz.
Dur dur, kırmızı ışığa 5 milyar var.
Peki bir kere ne olursun.
Bence arayı
Lan ne yaptım ben sana?
Niye küs?
Azarladılar mı lan seni?
Hayır hiçbir şey demedim ona.
Tın kabak biraz.
Yavrum.
İçeri de girmedi.
Girdi geri çıktı.
Kızlar vardı orada.
Tablette birisi var diye.
Tablet elin
Ha
Koltuk öyle, öyle
ölünce
Sude şey Rüya.
rahatmış ki, rahat koltuğumuş ki o kadar rahatmış.
Tableti görünce buna vermeleri lazım.
tablet var ya.
Vermeyince bu dışarı çıktı.
Ha. <laughs>
Masası bile çok güzel.
Berkay. Açacağım. Ela ne yapıyor biliyor musun? Tablet almış kocaman kız. Sanki.
Ey Berna, senin ortadaki şey de bana ver kivi. Cam şeyi.
Ortadaki
Oradakini alıyorsun sen madem ki.
Sehpayı mı?
Ha nereye koyacaksın sen?
Vereyim, senin canı sağ olsun ya, vereyim.
senin orta sehpan var ya, ne yapacaksın?
Ya bırak bu şey tormuk gibi aynı kütük gibi kaldırıp atacağım onu
<laughs> Akşam 9'da yanıyormuş.
Yanıyor yanıyor.
ben.
Hangisini kaldırıp atıyorsun?
Kapanıyor.
O sabah da sabaha kadar yanıyor.
Hava iyi, dışarıya yolu görmek için
Şey
Takım sen ne diyorsun ya?
lavaboya falan Lavaboya falan çıkınca değil mi?
yapmıyorum.
Ha, iyi oldu.
Ha evet evet. Evet.
Ha.
Onun takımı.
<laughs> Allah Allah.
O sağlam o.
Ne o?
Sen işte
Süleyman'ın ortadaki şey
Tamam ben veririm, canı sağ olsun, ne yapacağım, veririm veririm.
Yok sen onu da alacaksın ha, onun için diyor.
Alacağım, hepsini alacağım. Koltukları alacağım, masayı alacağım, bir de şeyi alacağım. Sehpayı. Bir de onun pufu var büyük.
Ay ay.
Ama
Telefonu nasıl iyi mi ya?
Ay.
bazası
aslında kızların ranzası var, yatakları bazası var ama onları başka birine vermiş.
Bazası yepyeni çok güzel. Baza o kadar güzel ki değil mi Esra?
Süleyman ileriden sağdan gireceğiz.
Baza çok iyi.
Dolap ellemeyelim, dolap.
Dolabı da iyi.
Dolap köye gideceğiz.
Küçük yine dolap.
dolap üçlü.
İşte şifonyer de veriyor.
İyi iyi, küçük iyi, daha iyi.
İyi işte bir şey yani bir insan.
Yatak odası siz mi alıyorsunuz şimdi?
Soldan.
Yatak odasını ben alayım, benimkini o köye götüreyim.
İyi.
Yatak odasına para almıyor, bedava veriyor.
Yatak odası bizim ta sen almıştın ya o bazada bizim.
Hediye.
Hı. Ben de değiştireceğim bir gün ya.
Tamam değil.
Sen benden sonra değiştirmedin mi?
Değiştirdik.
Sen al, senin yeni veriyor.
Ben böyle şey alacağım ya. Küçük alacağım, öyle kocaman değil.
Şey ya, böyle hafif altında baza olmayan, böyle çekebileceğin her yere gidebilecek bir şey yok.
Aslında bir tane adam var. Bu paletler var ya, paletler.
Ha paletten yapıyorlar.
Lan paletten ne güzel yapmış ya.
Tamam işte onunla daha güzel, yüksek. Altına kocaman şöyle iki karış falan var. Ama altına bazası yok. O daha güzel böyle. Bir o yana çekiyor adam, bir o yana çekiyor.
Süleyman direkt karşıya gideceğiz. Biliyorsunuz zaten buraları.
Onu tuzladığı net.
Evet.
Bize gidelim Berna.
Nasıl eve gideceğim? Arabam evde. <laughs>
<laughs>
Öyle dedim ben, arabasıyla gelseydi dedim, bize gelirdi, bize otururdu dedim.
Alsın gelirim başka.
Kahvaltı etmedik.
Öyle filan bir şey demedin.
Geçimden dedim.
İçinden dedin ha, biz duymadık.
<laughs>
Dedim ya arabası nasıl gidecek diyeceğim.
Ha.
Demedim mi sana?
Ay. Olsun işinizi hallettik ya.
Şu anasına büyük.
Tabak çanak da alev verecekmiş. İyi süper ya.
Bir
Ha,
Tencereleri falan var.
Şimdi sen
tabak çanak mı veriyor?
Tabii tabii ayarlayacak.
bu eşya ne zaman taşınacak? Ne olacak?
28 Haziran'da
15'inde.
Oğlum şimdi ben
nikah var.
Hayır hayır, yok yok, bizim köy.
15 Haziran'da alabilirsiniz dedi.
25'inde veya 26'sında adam ona göre şey yapacak, haberleşelim dedi.
Hayır Mayıs'ta sökebilirsiniz dedi ortasında sonuna doğru.
Sen eşya taşıyacak adamla konuştun mu?
Taşıyacak adam getirecek, adam yok, taşıyacak yok şu an.
Daha eşya taşıyacak adam yok artık.
Annemde bir tane çekyat var.
Sen kimle konuştun onu anlamadım.
Ya Süleyman düzgün bir şey yapın. Ona göre karar verin.
Şu anda kim şey yok ya, bir Nuh'un getirdiği adamla konuştum sadece.
Düz mü?
Düz düz.
Hiçbir arkadaşınız falan yok mu?
Nuh'un
Şöyle arabasını alabileceğimiz, benzin koyup getirebileceğimiz.
Öyle bir benzin olmaz da Sadi ile konuşuyor işte.
Saad'ın araba evrak mevrak istiyor mu?
Ne evra? Yok.
Taşıma.
Adam gidip geliyor ya ama kimini görecek şey yok.
Ya K belgesi bilmem ne belgesi istiyor mu?
Ha K belgesi olması lazım.
Yok yok.
Evet.
İstiyor olur mu? Kantara çektiriyorlar onu.
Ya bırak. Bak ha gitti, gördün mü?
Berkuş'um.
Bak böyle gidiyor bazen.
Ne o?
Kamera.
Oraya dokundun, kasise girdin, ondan zıpladı.
Berkay. Aşkım. Şşt. Ne oldu?
Saniyelik gittim neyse.
Ne oldu ya?
Ne oldu amcama? Desene.
Açam ne oldu ya? Ben ne yaptım? Ben bir şey yapmadım ki sana.
Güzel kızlar vardı girmedi içeri. Orijinal kızıl kız gördün mü?
He.
Orijinal kızıl.
Güzel. Pek de masum var. İnşallah pişman olmaz.
Düz mü? Soldan mı?
Düz düz dümdüz yukarı. Şey küçüğü arıyor okuldan gelince annesine Esra. Anne ne yiyeceğiz?
Evet.
Anneannesi varmış onlara bakayım.
Anneannesi evet hafta arası geliyor. Bir ara gelmedi hastalandı kadın.
O zaman mı soruyor?
Anne ne yiyeceğiz?
Bak ne diyor baksana. O kocası ölmüş. Çok içiyordu. Benim bebeklerim hep helva sattılar tepsilerde diyor. Şeylerde, gemilerde, hemen vapurlarda şeylerde diyor.
Ne yapsın? Hayatta zor. Adam diyor maaş alınca diyor kayboluyordu diyor.
Öyle şey.
4-5 gün para bitince geri.
Bitince geri geliyordu.
İçiyor içiyor.
O zaman da almayacaktı işte kadın. Ne işe yarıyor ki sen maaşı al.
Şu kolunu çek la.
Öyle insanlar para
Adam bu huzur evinde ölmüş.
No! Acam.
iyi mi? Hak etmiyor.
Bir şey söyleyeceğim sana, bir şey.
Kim öldü?
Şeyin arkadaşımın babası.
Deutschland. Bir şey söyleyeceğim lan.
Kim besleyecek onu Berna? Param bitince gel.
Aşkım.
Maaşını alınca kayboluyor.
Ben bir şey yapmadım sana. Hiçbir şey yapmadım.
Bu çocukla ne yiyor ne içiyor? 4 tane çocuğu var.
Bak eğer sen böyle yaparsan ben seninle konuşmam.
Evet.
Ne yiyor ne içiyor bir davası yok.
Oo ne kadar çok param var Süleyman. Bir tane daha verdi bir tane daha.
Hayır hayır yeter.
Çok öyle para şey
Nereden?
Düz
sen kabul et.
Düz.
yukarı minibüsün arkasında.
Ha, güldün mü? Yemin ediyorum aynı dedensin.
Anne 001 yok.
Vallahi billahi aynı dedensin ya.
Berkay.
Kur'an çarpsın aynı dedesi.
Bu para var ya para.
Gördün mü hareketi? He? Surat Hasan Bebe gör.
Geçen gün bu önümde bir kaza oldu. Ben de yukarı doğru çıkıyorum.
Amca.
Üç araba birbirine girdi.
Efendim ha.
Burada.
Çok saçma, evet.
Sorabilirsin şimdi.
Efendim?
Şimdi sorabilirsin diyor.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ulan.
Ne diyor?
Şimdi sorabilirsin.
Amca şimdi sorabilirsin ne sorarsan diyor.
Gel. Öp beni bir kere.
<laughs> Oo.
Beni seviyor musun?
Yavşak ya.
He? Beni seviyor musun? Ulan var ya. Bu paranın açamayacağı kapı yok ya.
Berkay çok fenasın ya.
Sorma ya.
Vallahi paranın açamayacağı kapı yok ya.
Var ya evladın da öyle, anan baban da öyle.
Evladını da ya.
Herkes
Yemin
Anam babam böyle.
öyle.
ediyorum.
Doğurduğun da öyle, atan da öyle.
Acaba öyle değil.
Hoca da öyle. Karı
Karı da öyle.
<laughs>
Karı nasıl?
da öyle dedim ya.
Karı da öyle, herkes öyle.
Herkes öyle. Bu paranın yapamayacağı zıkkımı hiçbir şey yok ya.
Oy.
Vallahi yok.
Yanımda para yok benim. Keşke alsaydım verirdim.
<laughs>
Süleyman bana borç ver 20 lira da vereyim.
Hayır.
5 lira ver.
Ver.
Al.
<laughs>
Başka bir şey.
Bana bak bana yeter.
Başka bir şey.
Yok ki.
Çırpıştırayım ha.
Bilseydim alırdım. Bakayım kredi şeylerim içinde var mı?
Berna bırak Allah aşkına. Bak öyle şeyler çok ayıp ayıp.
Evet.
Seni sokağa salayım ben böyle.
Vallahi yok Berkay. Bak yok. Keşke alsaydım. Tüh. Cebimde de para buldum, şeyin üstüne bıraktım ben. Konsolun üstüne bıraktım.
Geleceğim.
Tabii ki gelince alabilirsin.
Oy anam oy.
Sen ölçtün mü?
Niye fotoğrafını çekmedik kız makinenin?
Makine çok güzel ya. Bulaşık makinesi çok güzel.
Basit.
Dijital bir de ha.
Evet, numara.
Evet. Dümdüz gidiyoruz Süleyman.
Evet arkadaşlar. Bugün de Boncuk Hanım'ın keyifli bir gününe
Yap.
dan karşılaştık. Şimdi deminden seninki ne diyor biliyor musun? Sen aradın ya beni. İşte babam bırakmaya geliyorsun. O mu bırakıyormuş? Dedim bırakacak tabii. Sen dedim nasıl oğlunsa, sen anasıysan o da babası. Sen hatalısın kavat. Bu motorcular da kendini iyice bir şey sanmaya başladı ha.
Diyor ki sen diyor şurada dur, ben diyor karşıya geçeyim, oradan diyor otobüsüne giderim. Dedim öyle bir şey. Nereye gidiyorsun?
Bu yağmurda direkt karşıya gitti.
İleriden sağdan gireceğiz.
Mezarlıkta insanlar ne gezer?
Evet.
Mezarlıkta insanlar ne mi geziyor? Çay içmeye gelmişler.
Estağfurullah.
Yok insan çok da ben acaba mezar mı insan mı?
Kireçlenmeyi çözmemiz lazım.
Çözecek şey yap.
Ama burada kalıyor bak.
Senin araba mı sende, iş yerinin arabası mı sende?
Bu burada kalıyor.
Bana mı dedin?
Ha.
Kendi arabam.
İş yerinin arabası nerede?
Artık yok ki iş yerinin arabası.
Ha, soldan giriyorsun.
Evet.
Ne zamandır yok?
İade edildi onlar. Süreleri doldu.
Ha.
Tekrar kiralanmadı. Bitti.
Anladım.
Bir tek sadece bir Berna var herhalde.
Başka kimse yok, evet.
İyi bu. Vura kıra vura kıra öğrendin arabayı. Hiç olmazsa kendi arabanda
Aynen. Size gele gide gele gide öğrendim.
da ustalığı öğrendin işte. On numara maşallah, kaza bela vermesin.
Allah çok şükür. Amin cümlemize.
O Linea senden ne çekti ya?
Yine Ege'ye.
Ege'ye Ege'ye.
<laughs>
Arabanın ağzına tükürüyordu.
Biz benden sonra Konya'ya gitti ya araba. Oradakiler ağzına etmişler. Ben arabayı teslim etmeye gittiğimde arabaya bir sürü şey çıkarttılar. Eke dönek çıkarttılar.
Araba <laughs> ok demiştir ama. <laughs>
Demek ki
Mahvettiler arabayı orada. Kaza yapmışlar.
çok şor bunlar.
Ya.
Süleyman direkt karşıya geçersen ben orada ineyim.
Ha sen ne burada değil mi ya?
Ha, burası burası.
Biz nerede geri gideceğiz değil mi şimdi?
Buradan döneceksin böyle.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Hadi dikkat et, görüşürüz.
Hadi hayırlı
Allah'a
Hadi Allah'a emanet.
olsun
emanet ol.
Hadi Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
hepinize. Hadi
Otur yerine
Hepimize olsun.
görüşürüz.
gel hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hadi sağ ol Berna sana da.
Ne demek?
Haberleşiriz o geleceğimiz zaman almaya geleceğiz ya.
Tamam.
Gelirsin pazar günü falan, cumartesi pazar gel.
Mayıs'ın sonunda alırsınız ya.
Hadi. Hadi.
Adamın dizini çürüttü. Şu ileriden dönseydim değil mi?
Gelirse parayı verirsin.
<laughs>
<laughs>
Öyle şey ayıp ayıp.
Ya anne.
Açacağım.
Bir daha şöyle şöyle söyleme.
Ha.
Sen de bir daha öyle şeyler isteme.
İsterim.
Çok ayıp olur.
Ama şuralarda bir elektrik şeycisi varsa onu alalım da.
Lan Murat,
Öyle söylüyorum.
Takıvereyim ben onu.
orada limon kaç lira diyordum sen.
Vallahi bakmadım. Kaç oldu? Limonda
Biber aldın mı 29'a?
Süleyman sanki şöyle gidecektik lan Süleyman.
Çevre yol orada öyle yazıyor.
29 aldın mı biberi?
Yok biz şuradan gelmedik mi ya?
Yok yok, dön dön bu şeyden.
Yok şuradan da gidiş var da o yüzden.
Aman bilmem.
E5'e girme ama ya. Trafik vardır E5'te. Gerçi biz E5'ten gittik.
Nereden gidecek evet.
Bizim oradan doğru gidelim.
Bak hiç duymuyor benim söylediğimi.
Nasıl geldin ya buraya?
Sağdan ben gittim, sağdan geliyor.
Anne bir şey konuşurken bir şey söylüyorsun. Şu anda konuştuğumuz şey bitmedi ki. Ne diyorsun söyle şimdi.
Limon 39.90 gümüşte. Dedim ya 40 lira. Sordum sana ben.
Biber de 20 liraymış dedin ya sen, onu dedim ben.
29.
29.95. 30 lira.
Burada muayene istasyonu var işte.
Hızlı muayene bu mu? Bura mı?
Hmm. Ayçan bak küçük araba yok.
Şey mi lan? Şu elektrikli şey mi? Şuna bak.
Ne?
Ha, aynı bu.
Yok benzinli bu.
Ne?
Ha.
Yok elektrikli.
Ne?
Bak bak.
Bunlar ne ya? Çok çirkin. Ne motorun üstüne.
Ha.
Ha, üstüne, motorun üstüne yapmış bu.
Orijinal öyle.
Amit ne? Onlar bir tık güzel. Biz onu böyle uzuna çıkıyor. Güzel değil. O sizin
Orayı kapat be, rüzgar geliyor çünkü.
Süleyman, sen durarken avizen yok muydu senin? Vardı. Bizim evde.
Nerede?
Şimdi bizim ev var ya, durduğumuz ev Süleyman.
Şey yok.
Yok.
Avize yok muydu senin orada? Hep vardı sen.
O zaman dübeli sökmüşsünüz.
At.
Dübeli yok.
Hatırlamıyorum ki. Var mıydı ya? Yoktu ya.
Yoktu ya. Ben orada yok dersin. Yok.
Yok muydu?
Yoktu avize ya.
Şey çünkü senin öyle silikonla olacak iş değil. O Allah korusun bir sallantı olsa Allah korusun.
Silikon gevşeyi.
Sen hangi evi diyorsun sen ya?
Şimdi bizim evi
Benim orayı ya.
Sizin evde şeyim yoktu, avizem yoktu ya.
o çıkardığın avizeyi atma da.
Onlar aynen. Bak uçağa bak Berkay.
Gördüm.
Gördün mü?
Hayır, görmedim.
O zaman niye gördüm diyor.
Yok aralara bak bak bak.
Sus.
Sus mu dedim bana? Ver lan paralama.
Şu vinç nasıl sallanıyor giderken.
Ver lan paralarımı.
5.4'e kadar düşmüştü bak. Köye giderken 7.5 olmuş.
Ne?
Ver lan paralama.
Benimki 10. Ortalamada kalsa ya, niye değiştiriyor?
Anlık daha iyi. Anlık 12-12 bini geçirmemen lazım. Az yaktırmak için.
Anne.
Ben elimizi
Acıktım.
Eyvah. Paran yok mu?